Gitmiş gibi başladı. Hani oyunu
<laughs>
Let's get this done.
yükleriz ya.
Ha, anladım.
Ondan sonra anlamadım ben.
Abim ya abim.
Fabrika ayarlarını döndürmüşsün sen.
Nasıl bir
Resurgence.
Evet galiba.
karıştırmak, nasıl bir karıştırmak, nasıl bir
Survive and your team can redeploy.
Fabrika ayarları.
karıştırmak.
Eliminate targets to bring them back faster.
Karıştır karıştır bir hal oldu.
Mark a drop point for your squad and lead them in.
Vay ya.
Karıştır. Yapıştır.
Babanı babanı. <laughs>
Babanı, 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 babanı.
Ne ya?
Babanı atanı.
Atasını, babasını, dedesini, ninesini.
Abiler dedeye sahip çıkalım.
Evet evet.
Dedeciğim.
Dedeye sahip. Nerede bu görev?
Ha sen görevi alamadın mı?
Bounty targets identified.
Allah ayrıl.
Weapons free. Primary
Oo.
Yine ayrılmışız.
objective complete. All targets eliminated.
Abi bu nasıl?
Allah sadakası için bir şey ya.
Evet, buraya kimse inmeyince dedim buraya lootlayayım. Al.
Bir silah.
Allah sadakası için.
Ben de özledim, ben de resmin var şu an elimde. Erkan abi,
Bak diyor.
sana gelmek isterim. Derman yok dizlerim.
Vay vay aşka bak.
Derman yok dizlerimde.
Atladı atladı.
Hattır bittire.
Atını ananı sikeceğim diyor. Ahmet abi.
<laughs> Ara sikerken.
<laughs>
Beyler sövmek.
Atladı atladı. Evet.
Hileyi gördünüz mü ya bugün attım.
Ne yapalım lan? Şey mi? Hani hilecilere rağmen yattığım video mu?
Yok yok o değil.
Bugün kanala
Aa.
şey kullanıyor adamlar ya. Bilgisayarı yanıltıyor uygulama. Joystick kullandı.
O hile değil silah. Ya o legal bir şey yavrum. O legalmiş, ben araştırdım.
Abi legal.
Araştırdım ben.
Evet legal. Ama ne oluyor abi?
Tamam.
Aim assist'in oluyor. Ne yapacağız?
Ama PlayStation'cılar onun hep aim assist'i var.
Beyler loadout çekelim bu arada.
Evet ama neyle? Mouse'la mı oynuyorlar? Mouse'la oynamıyorlar. Sepet nerede abi? Hangi sepeti?
Aracın oradaki.
Tamam. Tamam, joystick'le oynarsan tamam olsun. Niye olmaz?
Uçan var.
Uçan var evet. Buraya geliyor.
Serkan'mış ya uçan. Uçtu uçtu Serkan uçtu.
Hadi gelin attım parayı.
Uçan kuşun kanadı kırılmaz mı Şerkan abi?
Eyvallah.
Allah bizim ülkemizde uçan kuşun kanadını ve sikerler Sinan. <laughs> Ben sana söyleyeyim.
<laughs>
Erkan abinin suratına niye atıyorsun ha?
You got a loadout drop inbound.
Kafama düştü mü öleyim diye
Al, al.
Geçiyor mu?
yapıyor Sinan.
Al loadout'unu.
Serkan.
Al loadout'unu başına çal.
Başın açıl. <laughs>
Gas is inbound.
Evet.
Ulan ne adamsın ya.
Ay.
Sinan bu
Beyler şu an
Ne vereyim abi?
akşam maşallah ya formda.
elimdeki yeni metam.
Ne oynuyorsun abi? Sen şey
Elden ele dilden dile bakayım abi.
Erkan abi Activision'a şey diyor. Bu hafta şu silahla oynayacağım, onu meta yapıyorlar.
Adam yapıyor be abi. Yapıyor adam. <laughs>
Ya benim metam başka. Onların metaları farklı.
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
Herkesin metası kendine göre. Yanlış mı Serkan?
Aynen aynen abi ama bu arada 30 kişi kaldı biz sohbet ederken.
Biz adam vuramıyor.
Bunlar oynuyorlar.
Çatışmaya gelene kadar.
Kapacaktım Ahmet abi.
Birkaç kişi alalım en azından ya.
Az Mosquito'dan alıyordun. <laughs>
Loadout drop headed your way.
Fark ettim. Fark ettim.
Adamlar şurada.
Armor'da hızlı at.
Nerede?
İşaretlediğim yerde sarı tarafta.
Sarıda.
İki ekip var herhalde orada kapışıyorlar ya.
Anlamadım daha ya. Rank yükleyebilirim. Zorlanıyorum da biraz. Belli ki tırlamışım.
Kırık.
Kill confirmed, and we located the rest of them.
Çekiyorum senin adına. Daha çok puan veriyor.
Eyvallah.
Asist verdi ama. Asist verdi ama nasıl oldu?
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Çünkü ben düşürdüm.
Bir tane.
Asist mi? Ha ben almadım.
Tamam.
Öldürdüm sen.
Evet, tamam. Geliyor. Geliyor. Geldi. Geldi. Erkan abi arkanda.
Abi bu
Abi geldi arkanda oğlum.
Demiştim de adamı.
Abi abim team wipe mi oldunuz siz orada? Team wipe mi oldunuz?
Evet.
Tem vibe mi oldunuz?
Your squad mates redeploying.
Sizi.
Well done.
Geliyor bir tane daha. Kırık.
Biri görüyor bize geldi.
Kırık. Kırık. Kırık
Arkada bize geldi.
Arkanda Serkan.
hatta bir can. Bir can. Bir asistim daha geldi.
Kuş kondurtmayalım ya.
Benim silahlarım neredeydi ya? Ben, nerede öldürdü beni adam yanınızda? Ha, şurada mıydı?
Burada abi.
Adamlar loadout çekecek herhalde şuradan ya.
Tam gittin. Bakıyorum. Çekip kaçmış herhalde.
Bir kişi içeri girdi şuraya, binanın içine girdi.
Ahmet abi lazerin yine görünüyor.
Lazer önemli.
Ben de takacağım abi.
Tak tak. Tak kardeşim.
Adam önümüzde aşağı atladı. Serkan.
Loadout'a geliyor. Düştü.
Güzel.
Ne ara indirdim be abi. Kaşla göz ara.
Bir tane daha var.
Munition olan var mı munition'ı?
Bir tane altımızda var. Bir tane karşıda var beyler.
Abi ben kimseyi öldürmeyeyim bu oyun ya. Zaten ısınamadım daha.
Sinancım.
Bir tane
Munition'ınız var mı ya da sniper merminiz?
Sniper mermisi atarım biraz.
Atsana sen şuraya.
Bana
Bak. Geldim. Oraya mı çıkayım?
al abi 16 tane kardeş payı. Vermedi.
Gas is closing in.
dedim bir tane gözüktü diye.
Öldürecek beni ya. Başka bir tane daha geliyor.
Arkada arkada.
Yandan bakıyor.
Ya adam kaldırsın da siz öldürün ya.
Some of your squad inside the safe zone.
Hayda. Atilla Mayda.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Ya vallahi ya. Çok enteresan oldu ya bu.
Get hunting.
Nerede ya?
Dur dur öldürme dur.
Benim Erkan abimi düşürmüş Sinan.
Ama o Sinan'ı düşürdü. Ben adamı darladım. Bana sıktı. Sinan'ın yüzünden.
Ya kill.
Ben bırakamam onu öyle.
Abi ya. Bir oyun sıfır olmak istiyorum ya.
You got reinforcements inbound.
<laughs> O zaman Erkin'le şey <laughs> neydi lan o?
Olur. Olur.
Yakut'tan ders alman lazım.
Niye ya?
Geldi adam geldi adam geldi burada.
Enemy soldier incoming.
Nereden geliyor?
Abi yukarıdan geliyor anlaşılmıyor ya. Bir daha geldi bir daha geldi.
Bir kişi daha geldi.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Burada burada burada. Bir can.
Your squad mate's back on station.
İnanamıyorum adamlar var ya.
Good work.
Bilendiler bize ya.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Manyak mısınız oğlum siz? Niye geliyorsunuz? Öldürme. Acıyorum adamlar.
Hiç. Hiç ister misin?
Abi kimseyi öldürmek istemiyorum.
Sniper mermisi yok ya.
Ben de ay anam.
Sniper mermisi atabilirim biraz.
Ben de atabilirim biraz.
İyi olur aslında ya. Tamam abi.
Dur ki.
Bir 16 attım. Bir 16 attım.
Tamam eyvallah abi yeter sağ olasın.
<laughs>
Airstrike attılar.
Burada burada Serkan.
Aldım aldım abi ben Sinan attı sağ olasın.
O.
Geldim ben.
Kim nereye düştü?
Tamam tamam kaldırdım ben.
Tamam.
Enemies dropping into the AO.
Üste mi geldi?
Adamlar geldi burada.
Marked remaining operators from that squad.
Nereye geldi?
Hunt them down.
Aldım aldım ben.
Resurgence window is ending.
Tamam.
Nereye
Watch your
Hadi bir yer.
gidiyoruz? Erkan abiye bak, Erkan abi.
six.
Erkan abiye bak. Bak. Nerede?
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 Abi siz podyumla indim aşağı.
Nerede abi o?
Oo.
Nerede abi o? Bak abi bak almış ya adam yeri almış.
Ama şurayı almamız lazım ya da şunlardan bir tanesini.
Gas is moving.
Şurada bir ekip var Sinan.
Bir alan dışı abi. Bir alan içi.
Tamam. Gidiyoruz mu?
Bire gidiyorum.
Head to the safe zone.
Portatif sepet.
Aşağıda sepet var.
Oraya. Burada adam.
Adamın sesi var.
Down çeker misin?
Holy shit!
Nerede?
Anyone else?
Yandan bakıyorlar.
Ne taraf abi ping? Ben de gördüklerimi gördüm de.
Arka tarafta adam.
Düştü.
Geldi geldi. Arkada geldi. Düştü.
Target down. Marking the rest of them.
Ha bir tane daha geldi.
Aa bu.
Evet.
Be advised, enemies deployed a buy station.
Kızan da gülüyor amına.
Copy that. Resurgence has been deactivated.
Karım yapar.
This is the end game.
Şurada sen dal.
Beyler.
Supply crates are restocked.
Ya ben niye ping atamıyorum?
Advise you load up now.
Yeni bir yere geçmemiz lazım.
Alana doğru gitmeliyiz ya.
Havada havada.
Evet. Karşıda var.
Impact. No hit.
Ya ama olmaz ki böyle ya. Efendim hayatım. Aynen.
Erkan.
He canım.
Şey yapsana ya.
Nasıl yumuşadı.
Yukarıda mama var ya.
He.
Attı. Ayrılın beyler.
Onun şöyle aşağıya kadar.
Burada adamlar ha.
Çamaşır makinesinin üzerinde mama varmış. Annene sepet atsan onu. Atıyormuş hemen annesi.
Munition box falan var mı ya?
Burada.
You're losing ground.
Abi bir toplanalım.
Move it.
Spotlandım.
Burada adam. Mavide.
Sinan şuradalar.
Move to the safe zone.
Bir tanesi down.
Düştü.
İki kişi var orada.
Buradaki düştü.
Biri daha var orada.
Evet, bir kişi daha var.
Çok yediler ya.
Tam ben kaldırıyorum kendimi.
Gitme abi, gitme.
Adam burada. Yan binada adam var. Serkan önünde.
Gördüm gördüm. Adam karşıda. Şurada.
Kanallar.
Kanaldan geliyor.
Gas is moving in.
Arkadan.
New safe zone located. You got gas moving in. Get to
Karşıda.
Yer adama kurban olayım.
the safe zone. Remain. You're almost done here.
Arkadan geldi. Sisteyim. Bana bir dokun. Kollayın beyler.
Dur ya git.
Kollayın beyler.
Geliyorlar karşıda.
Erkan abi çıkma.
Gas is inbound, marking a new safe zone. Gas is closing in. Advise you head to the safe zone. You got a lot of ground to cover. Friendly Guardian is active.
Adam burada. Burada adam burada.
Squad's in the top five.
Bravo Erkan abi.
For someone outside your team.
Mission accomplished.
Yağcı Moto.
İlk oyun ilk gün ya.
Ya.
All targets eliminated.
Abi ya böyle oynanır.
Elinize sağlık beyler.
Ahmet abi.
Efendim?
Ya sen o yanan şeye doğru gittin ya.
All teams, extraction is inbound. Get hooked in and stand by.
Termite'e gittin. Kurtaramadım seni. Ben de
Here
Tamam sıkıntı
ölüyorum.
comes the snap.
yok ya. Sıkıntı yok.
Ona gitmeseydin kaldıracaktım.
Sıkıntı yok.
Good hook.
Tamam sıkıntı yok.
Videoda izlersin.
Hayatı tesbih yapmışım, sallıyor olmuşum.
<laughs> Erkan abi ya adama ateş etmeyeceğim diye çok korktum ya.
Tesbih yapmış.
Well, well, return the conquering hero.
Ahmet abi.
Doing us all proud downrange.
Üstün başın kirlenmesin Silo ya.
Time for assessment.
Ya, vallahi baktı, yanından geçti, bir daha baktı.
Scoreboard'u bekleyin. Oyunu
Emin olamadım. Bir daha baktı.
Got ourselves a sharpshooter here.
Baga girdi ya.
Adam da şaşırdı Ahmet abi, farkında mısın?
Someone stole your thunder, huh?
Evet adam da şaşırdı. Sen sıkmayınca o da sıkmadı yani.
<laughs> Ne oluyor? Barışçıl bir yer mi oldu dünya artık?
Complacency kills.
<laughs>
You read me?
Erkan.
No rest for the wicked. Let's get back to work.
Elinize sağlık beyler.
Elinize sağlık abiler kardeşler.
Elinize sağlık.
Ahmet abi.
Efendim.
Bir konuşma yapabilir misin ya aynen.
Takipçilere evet.
Arkadaşlar desteğiniz için çok teşekkürler. 200'leri açtık. İlk hedefimiz 500. Videoları beğenip izleyen varsa da hala da abone olmayan varsa da abone olmasını seviniriz. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Eyvallah abi.
Eyvallah abi.